Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar, değerli dostlar. Tokat Erbaa'dan Hasan Yıldız. Tek Çatı Tüm Engelliler Süreğen İç Hastalıkları ve Sosyal Dayanışma Derneği Genel Başkanı, Anadolu Tüm Engelliler Kültür ve Dayanışma Derneği Erbaa Şube Başkanı olarak iki bin on yılında Erbaa'da ilk Engelliler Derneği olarak dernekçilikle engellileri buluşturduk. Derneğimizin kuruluş aşamasında benim işlerim yoğunluğu nedeniyle belediyede çalıştığım için yer alamadım. Kurucular Kurulu'nda yer alan Sayın İbrahim Arıcı abime, Sayın Gürsel Kaplan'a, Sayın Erdal Yılmaz Bey'e, tüm üyelerimizi ve engelliler adına sonsuz teşekkür ederim. Derneğimiz kurulduktan sonra engelliler adına yapılan hizmetlerimiz kurduğumuz günden bu yana Erbaa Eski Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Yenan Bey'in vermiş olduğu desteklerinden dolayı ayrıca teşekkür ederiz. Hizmetlerimize iki bin on dört yılına kadar sorunsuz devam ettik. Bu tarihten sonra eski belediye başkanı Hüseyin Yıldırım başkan olduktan sonra siz bizden değilsiniz diyerek tüm siyasi baskılara rağmen hizmetlerimize devam ettik. Alperenler Parkı dediğimiz yerde engelliler adı altında engelsiz park yaparak proje adı altında biz burada kendi alanımıza Sayın Ahmet Yinan'ın gayretiyle vermiş olduğu imkanlarıyla buraya derneğimizi kurduk. Engelli aracımızı bizim dernek projemizde aldık. Yapılan hizmetlerimiz durumu iyi olmayan kardeşlerimizi hiçbir şekilde ücret almadan hastane veya başka işlerine şahsi arabamızla hizmet ediyoruz. iki bin on yedi yılında yine Hüseyin Yıldırım'ın tüm baskılarına rağmen Türkiye genelinden engelliler buluşması gerçekleştirdik. Gelen toplam yüz seksen sekiz kişiye üç gün boyunca açık büfe olmak şartıyla yöresel yemeklerimizde konaklama dahil katılım sağlayan engelli kardeşlerimizden hiçbir ücret talep etmeden almadık. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Akabinde engelli camiamıza Sayın Ahmet Yenan Başkanımızın katkılarıyla Çanakkale gezileri, akülü araba, manuel tekerlekli hasta sandalyesi, gıda yardımı, piknikler, etkinlikler, her zaman olduğu gibi on Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle tavuklu pilav günümüz devam etmekte olup yine engelliler camiamıza girişimcilik, çağrı merkezi kursu, Kur'an-ı Kerim kursu, bilgisayar kursu, dikiş nakış kursu verilerek hizmetlerimize devam ediyoruz.
Bizlere destek olan Sayın Esra Erol Hanım'a, ekibine, Sayın Zahide Yetiş Hanım'a ve ekibine, Sayın Müge Anlı ekibine, kendisine ve ekibine ve diğer dernek merkezlerimize, iş adamlarımıza, esnaflarımıza, halkımıza, yönetimime, üyelerimize ve tüm engelli kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Engel bedende değildir, beyinde olur. Bizler engeller, bizler beyinlerdeki engelleri yıkmak dileklerimizle engelsiz bir hayat diliyorum. Hasan Yıldız, Tek Çatı Tüm Engelliler Süreyen İş Hastalıkları Sosyal Dayanışma Derneği Genel Başkanı ve Anadolu Tüm Engelliler Kültür ve Dayanışma Derneği Tokat Erbaa Şube Başkanı olarak hepinize en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.